Bugünkü hedefim sadece bir ışık kaynağıyla beyaz fonda bir ürün fotoğrafı çekmek. Ama bunu o kadar kusursuz çekmek istiyorum ki Photoshop'ta hiç uğraşmak istemiyorum ve direkt çektiğim gibi müşteriye göndermek istiyorum. Şimdi gelelim setup'ın ayrıntılarına. Bir deve boynuyla flaşımı astım ve üzerinde altmışa doksan santimetre bir softbox takılı. Tam merkeze kırk beş derecelik bir açıyla yerleştirdim. Asıl ayrıntılar ön tarafta. Gelin oraya geçelim. Her şey çok daha iyi anlaşılacak. Can, burası çok sıkışık. Çalışamıyorum.
Ama çekmek zorundayız.
Peki tamam, anlatıyorum. Öncelikle ürün yerleşimime bakayım. Sonsuz fon yerleşimimde bu görmüş olduğunuz sonsuz dediğimiz yapı, yani curve noktası asla gölge bırakmayacak şekilde yerleştirilmeli. Ve ayakkabı da mutlaka bu curve'ün bittiği noktaya yerleşmeli ki buradaki mesafe arkaya doğru uzamasın. Bu önemli bir nokta. Ve ikincisi, en önemlisi, softbox'ımızın bu yüzeye paralel olması. Burada yarattığımız paralellik her yere eşit ışık gelmesini sağlayacak. Böylelikle de yüzeyde tamamen homojen bir aydınlatma olacak. Şimdi bu setup'la gelin bir fotoğraf çekelim. Sonucu birlikte görelim. Ve sonuç bildiğim gibi senelerdir bu yöntemleri uyguluyorum ve aynı güzel sonuçları alıyorum. Siz de lütfen uygulayın, bana hak vereceksiniz. Bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Ve merak ettiğiniz konular varsa lütfen yorumlarda yazın. Onlara da mutlaka birer içerik hazırlayalım.